Akademisyenler ile bölüm sohbetlerimizin konuğu Fen-Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Ayşenur Aktaş hocamız. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk, hoş bulduk, merhaba.
Ee, psikoloji bölümü eşit ağırlık puan türünde sınava giren öğrencilerin en çok tercih ettiği bölümlerden biri. Psikoloji bölümü nedir? Çalışma alanları nelerdir?
Evet, dediğiniz gibi son yıllarda özellikle iki bin onlardan sonra çok fazla öğrenciler tarafından tercih edilen bir bölüm psikoloji bölümü. Aslında belki psikolojinin kısaca ne olduğundan bahsederek böyle hızlıca başlayabiliriz. E, Psikoloji çok genel anlamıyla davranışsal, bilişsel e, ve e, duygusal süreçleri inceleyen bir bilim dalı. E, ve psikoloji çok dinamik bir alan aslında. E, günümüzde yüzlerce alt alanı var. E, klinik psikoloji, gelişim, sosyal, endüstri ve örgüt psikolojisi, deneysel psikoloji, sağlık psikolojisi, trafik psikolojisi gibi e, çok çeşitli alanlara sahip. E, bu alt alanlarda e, öğrencilerimizin lisanstan sonra lisansüstü programlarla bu alt alanlarda uzmanlaşabiliyorlar.
Peki her meslek her kişiliğe uygun olmuyor. Ee, siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, psikoloji bölümünü okumak isteyen öğrenci nasıl bir profile sahip olmalı?
E, psikoloji aslında yaşam boyu öğrenmeyi ve yaşam boyu gelişimi gerektiren bir alan. E, dolayısıyla e, tercih edecek öğrencilerimizin e, okumayı çok sevmesi, e, insan doğasını merak ediyor olması, e, ömür boyu aslında okumak ve kendini geliştirmeye açık olması gerekiyor. E, bunlara sahip olduktan sonra hakikaten okuması da çok keyifli ve ilerlemesi de çok keyifli bir alan.
Peki mezun olduktan sonra hangi alanlarda çalışıyorlar?
E, mezun olduktan sonra çok çeşitli alanlarda çalışabiliyor e, psikoloji mezunları. Psikoloji lisans e, bölümünden, yani lisanstan mezun olan bir öğrenci, dört yıllık bir bölümden mezun olan bir öğrenci psikolog ünvanını alıyor. Ve e, kamu kuruluşlarında çalışabiliyor. Bunlar Sağlık Bakanlığı'na bağlı, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı kuruluşlar olabiliyor. E, danışmanlık merkezlerinde çalışabiliyorlar, eğitim kurumlarında çalışabiliyorlar, rehabilitasyon merkezlerinde çalışabiliyorlar. Özel birçok alanda, e, özel firmalarda insan kaynakları gibi çalışabiliyorlar. Dolayısıyla çok çeşitli bir yelpazeye sahip.
Bir öğrenci kendini bu bölümü okumayı hayal ettiğinde üniversitesinde içinde hayal eder, derslikte hayal eder ve biraz da olsa meslek hayatını değerlendirir. Tüm bu değerlendirmeleri yaparken bir öğrenci sizce neden Acıbadem Üniversitesi'nde psikoloji bölümü okumalı hocam?
Acıbadem Üniversitesi'nde psikoloji bölümünün biraz tarihçesinden başlayarak bu soruyu yanıtlamak istiyorum. iki bin on üç yılında kuruldu e, Psikoloji Türkçe bölümü e, ve İngilizce Psikoloji bölümü de bu yıl e, kuruldu üniversitemizde. E, ve e, Türkçe Psikoloji bölümü olarak biz bu yıl e, Türk Psikologlar Derneği'nden e, akreditasyon aldık. Akredite bir bölüm olduk. Biraz açıklamak da isterim. Akreditasyon nedir? Akredite bir bölüm nedir? E, akreditasyon demek yani bölümümüzün ulusal ve evrensel ölçütlerde bir psikoloji bölümünden beklenenleri e, asgari düzeyde karşıladığı ve bu kaliteye sahip olduğunu gösteren bir e, aslında e, sertifika diyebiliriz. E, ve bu bağlamda e, öğretim kadrosu, e, müfredat, e, sunduğumuz olanakların hepsinin incelendiği bir süreçti akreditasyon süreci. Ve e, Türk Psikologlar Derneği de buna e, kabul etti e, bu süreç çerçevesinde. Dolayısıyla bunun alt başlıklarını biraz da açmak istiyorum. E, ilk etapta aslında öğretim kadromuzdan bahsetmek isterim, akademik kadromuzdan. E, psikoloji bölümü akademik kadrosunda yer alan tüm hocalarımız e, psikoloji lisans eğitiminden mezun olduktan sonra kendi bölümlerinde, kendi alanlarında lisansüstü eğitimlerine devam etmiş e, hocalardır. Bu çok önemli bir nokta. Tüm adayların dikkat etmesi gereken bir nokta. E, ve eğitim, öğretim programımız, müfredatımız aslında güncel olarak e, gelişen e, literatürü takip ederek, gelişen ölçütleri takip ederek güncellenen bir program. Biraz bu programdan da bahsetmek istiyorum. Özellikle ilk yıl e, gelen öğrencilerimize psikolojiye giriş, fizyolojik psikoloji gibi temel derslerin yanında e, psikolojiyi destekleyebilecek, besleyebilecek e, sosyoloji, felsefe gibi e, dersler veriyoruz. İkinci yıl psikolojinin temel alt alanları, sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi, klinik psikoloji, deneysel psikoloji gibi temel alt alanlarını aslında tanıtmış oluyoruz. üç ve dördüncü yıllarda ise öğrencilerimizin hangi alanda uzmanlık alacaklarına karar vermelerini sağlayacak, daha e, alt alanları geniş yelpazede tanıtacak seçmeli derslerle e, programı aslında tamamlıyoruz. Böylelikle mezun olan bir öğrencimiz aslında hangi alanda e, lisansüstü eğitimine devam edeceğini, hangi alanda uzmanlaşacağına karar verebilir bir e, durumda mezun olmuş oluyor. Bölümümüzde öğrencilerimizin derslerin yanı sıra akademik ve sosyal faaliyetlerde de yer alabilecekleri olanaklar var aslında. Bunlara örnek vermek gerekirse öğrencilerimiz tarafından yürütülen bir psikoloji kulübümüz var. Bu kulüp çerçevesinde öğrencilerimiz psikoloji günleri düzenliyorlar, kariyer sohbetleri düzenliyorlar, çeşitli sosyal sorumluluk projeleri düzenliyorlar. Bunların içinde huzur evlerine, çocuk esirgeme kurumuna yapılan ziyaretleri sayabiliriz. Bunun yanında öğrencilerimizin aslında araştırma becerilerini geliştirmek için çeşitli projelerde yer almasını da oldukça destekliyoruz. Bu bağlamda TÜBİTAK tarafından lisans öğrencilerine verilen e, burstan, e, ödüllerden e, faydalanan öğrencilerimiz oldu. E, bölümümüz öğretim üyeleri tarafından yürütülen projelerde yer alan ve orada aktif olarak görev alan öğrencilerimiz oldu. E, dolayısıyla bu anlamda öğrencilerimizin hem derslerde hem de diğer sosyal ve akademik faaliyetlerde yer alabilecekleri ve kendilerini geliştirebilecekleri bir bölüm olduğumuzu söyleyebiliriz.
Stajlar kaçıncı sınıftan itibaren başlıyor? Öğrencilerin çift anadal, yan dal yapabileceği bölümler neler?
E, Psikoloji bölümünde stajımız dördüncü sınıfta seçmeli ders olarak yer almakta. Bu bağlamda öğrencilerimiz e, yaptığımız protokol çerçevesinde e, Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gidebiliyorlar. Tabii bunda belli ölçütler var, belli sayıda öğrencilerimiz gönderiyoruz. Onun dışında özellikle Acıbadem Sağlık Grubu'nda insan kaynakları birimlerine giden öğrencilerimiz var ve sivil toplum kuruluşlarına giden öğrencilerimiz var. Bununla birlikte öğrencilerimizin yan dal ve çift ana dal olanakları da var. Bunun için gerekli şartlar sağlandığı takdirde bunlara işte kontenjan, not ortalamasını söyleyebiliriz örnek olarak. Sağlık yönetimi ve sosyoloji bölümlerinde yan dal veya çift ana dal yapabilirler ve böylelikle oradan aldıkları formasyonu kendi bölümlerindeki teorik zeminle birleştirebilirler.
E, hocam, kendi öğrencilik döneminizle karşılaştırdığınızda değişen standartlar neler e, ve hangi farkları görebiliyorsunuz?
Ee, az önce aslında söylediğim gibi psikoloji çok dinamik bir alan ve çok e, hızlıca e, dünya değiştikçe yeni e, alanların katıldığı, yeni gelişmelerin olduğu bir alan. E, dolayısıyla benim kendi e, okuduğum dönemle kıyasladığımda şu anda bilgiye çok daha hızlı ve çok daha fazla bilgiye ulaşıyor olmamızın büyük avantaj olduğunu düşünüyorum. Bu bizim için oldukça önemli çünkü bir psikoloji bölümündeki okuyan öğrencinin güncel literatürü hem ulusal hem uluslararası takip etmek, etmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir kriter.
Bununla birlikte e, akreditasyon e, birimi kuruldu ve akredite olmaya başladı bölümler. Bu ne demek? Aslında bölümlerde verilen eğitim daha kaliteli, daha standart ve uluslararası düzeyde yükseldi, ölçütleri kapsadı. Dolayısıyla bu dönemde artık akreditasyon sürecinin geliyor olmasının da önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bilgiye fazla ulaşım, iletişimin artıyor olması, bugün öğrencilerimiz için çok daha fazla olanak sağlamamızı getirdi. Belki çok daha fazla olanaklara sahibiz. Amerika'daki bir hocamızla bir seminerde buluşabiliyoruz, öğrencilerimiz de katılabiliyor. Veya işte önde gelen bir yaklaşımda, önde gelen çalışan bir isimle sohbet edebiliyoruz, konuşabiliyoruz, kariyer sohbetlerinde buluşabiliyoruz. Bunlar için de kendi öğrencilik zamanıma göre bu dönemin önemli gelişmeleri olduğunu söyleyebilirim.
Mezunlarınızla iletişiminiz devam ediyordur. Şu an nerelerde çalışıyorlar?
Mezunlarımızın bir kısmı lisansüstü eğitimlerine devam ediyorlar. Biz bölüm olarak da bunu çok önemli buluyoruz ve çok teşvik ediyoruz. Bu anlamda çok sevindirici. Danışmanlık merkezlerinde çalışan, rehabilitasyon merkezlerinde çalışan öğrencilerimiz var ve mezunlarımızın büyük oranda da çalışma hayatında olduğunu söyleyebiliriz.
Hocam, psikoloji bölümü değerlendirdiğinizde bölüm nereye doğru gidiyor? Geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, psikoloji bölümü dinamik bir alan ve insanla uğraşan bir alan. Ve insanın da karşılaştığı olaylar yıllar içinde, zaman içinde çok çeşitlilik gösteriyor. Bu da bize şunu gösteriyor. Aslında dinamik olarak insanın karşılaştığı her durumda bizim e, o durumlarla ilgili çalışmamız gerekiyor. O yüzden bitmeyen bir alan. E, yani psikoloji bölümü e, belki elli yıl öncesinde farklı farklı çalışma konuları üzerinde yoğunlaşırken şimdi önümüzde çok daha büyük başlıklar var. O yüzden bizim hem psikoloji mezunlarının hem meslektaşlarımızın üzerinde durması gereken önemli konular olduğunu düşünüyorum. Ulusal anlamda yaşadıklarımız, küresel anlamda yaşadıklarımız, bunu çok genel olarak pandemiye örnek verebiliriz, iklim krizine örnek verebiliriz ve burada ruhsal anlamda insanların oldukça fazla etkilendiğini söyleyebiliriz. Ve e, psikologların bu devrede, yani bu alanlarda da e, çok fazla e, çalışma e, yapması gerekiyor. O yüzden psikolojinin geleceğinde böyle yoğun ve hali hazırda bizi etkileyen alanlara yönelik e, büyük boşluklar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla mezunlarımız belki bu boşlukları doldurmak için çalışmalarını o yönde evirebilirler diye düşünüyorum.
E, son olarak şunu merak ediyorum hocam. Aday öğrencilere tavsiyeniz neler olurdu ve onlar tercih yaparken sizce e, nelere dikkat etmeliler?
Ee, öncelikle bir aday öğrenci olarak kendimi de düşünüyorum ve aslında biraz empati yaparak onlara bu cevabı veriyorum. Ee, bir psikoloji bölümünde en önemli nokta e, akreditasyon çok önemli. Ee, neden önemli? Çünkü akreditasyon birçok birimi, birçok koşulu sağlayan bir şey. O yüzden akademik kadroya bakmalılar. E, lütfen akademik kadroyu inceleyin. E, hocaların geçmişlerini inceleyin. Hangi alandan mezun olmuşlar, hangi alanda çalışmalarını yürütmüşler. E, bu çok önemli ve hocaların gerçekten orada ulaşabileceğiniz, e, kadroda yer alıyor ama gerçekten e, hani e, istediğinizde o hocayla iletişim kurabilecek misiniz gibi e, noktalara dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bununla birlikte müfredat, yani dört yıl boyunca hangi dersleri görecekler e, ve bu müfredat aslında güncel olarak bir psikoloji eğitiminde yer alması gereken tüm dersleri karşılıyor mu? Buna dikkat etmeleri önemli. Tabii ki yapılan aktiviteler, sosyal anlamda yapılan aktiviteler, bölümden çıkan projeler, araştırma projeleri de dikkat etmeleri gereken noktalardan. Dolayısıyla belki o bölümde okuyan öğrencilerle de konuşabilirler. Ben bunu da tavsiye ediyorum. Öğrencilerimiz bizden daha iyi kendi yaptığı çalışmaları anlatabiliyorlar aslında. Biz de çok etkileşim halindeyiz onlarla. Bu pandemi sürecinde bile aslında online ortamda bile bunun yakalama şansımız oldu. Dolayısıyla öğrenci arkadaşlarımızla da konuşabilirler. En önemli kıstasın ama akademik kadro ve müfredat olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam. Çok verimli bir sohbet oldu. Eminim aday öğrenciler de bu bilgilerden yararlanacaklardır.
Ben de onlar için zorlu ama çok da heyecanlı bir süreç olduğunu düşünüyorum. O yüzden hepsine kolay gelsin diyorum ve başarılar diliyorum. Umarım herkes daha kendini verimli ve mutlu hissedeceği bölümlerde yer alır.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.